Nereye geldik biz? Hadi okut şuraya.
Şeyde.
Buraya gitmeyince bundan oynamayacak mısın? Oynayacak mısın bundan? Hadi bakalım. Efe güçlü at, güçlü at. Sıra sıra. Ablası sen at hemen.
Ortadan gönder.
Bravo.
Atman lazım.
At at hadi hızlı at hızlı.
Son dört tane.
Efe bak bak. Gördün mü nasıl attım? <laughs>
Ben de o zaman.
Tamam geliyor.
İlk ben yapacağım.
Efe güçlü at, güçlü güçlü.
At bir kere.
Bravo. Efe bravo. Bakalım Nil Zeynep nasıl atacak? Bravo Nil Zeynep.
Tam ortaya atsın. Tam ortaya.
Bir de heyecanlanıyor. <laughs> Şimdi sıra Nil Zeynep'te.
Ekranda ne tarafa var?
Bravo Nil Zeynep. Bravo. <laughs> Efe güçlü at. Efe çok yavaş atıyorsun.
Kartal Efe. Kartal Efe tam ortadan hızlı atman lazım. Ortadan. Ortaya hızlı. Tamam al Nil Zeynep. Onların hepsi yavaş yavaş.
Biletleri bekle, biletler bitsin öyle. Bu kadar mı verdi? Efe gel bitti. Efe.
Efe bitti.
Başka bakalım gel. Bak babası sen basketi çok güzel oynuyorsun. Sen basketi güzel oynuyorsun. Efe gel gel. Gel basket oynayalım. Nerede?
altmış lira bu.
Tamam hadi başlayın, çok güzel.
Kartal Efe palyaço hocam buraya geliyor toplar.
Bravo bravo.
Aferin.
Oo, bravo.
At oğlum at.
Zeynep tam denk getir. Bak baban nasıl yapıyor. Bak bak.
Otuzu vur otuzu.
Bitti. Bir kere daha veriyor bak.
Vermiyor mu? Vermiyor.
Bu kadar mı? Biletleri çantanın içinde biriktirelim. Emirhan'ın ortada bir tane cihaz vardı ya, alıyorduk. Ondan var mı acaba?
Bu ne? Bana çok güzel puan veriyor. Bir daha oynayalım.
Ver biraz biletleri bana. Dur. Evet Efe, baba kazanacak mı? Diyeceğim Efe'ye ver bir tane de Efe atsın. Bravo Efe, alkış babaya alkış.
Ziyaretçilerimizden Evli Melis Aycan, Kaan Özmen, Özüm Şengezer, Asil Şengezer, Arif Irmak, Mete Yılmaz, Mevla Uludağ, Ayşenil Doğan, Emir Kaan Emniyeti, Ekrem
Bakalım kaç bilet verecek? Emirhan dur şöyle çekil bakalım.
Emir Polat, Can Yavuz, Mina Nur Zülfikaroğlu,
elli altı ticket verecek.
Bayağı verdi. Hadi atın bakalım.
Arkaya arkaya.
Bak Efe atıyor halkaları. Bak Efe atıyor, gördün mü? Aferin Efe'ye. Aferin.
Al geldi.
Yani
Aferin efendim.
Tamam.
Çak. Çak.
Vallahi bayağı bilet oldu. Şimdi hangine? Bekleyin beni bekleyin. Şimdi nereye? Ne oldu?
Ben burada.
Top havuzuna hayır, orası çok kalabalık Efe. Tamam bunu da oynayalım tamam.
Ben burada. Ne? Anne neye koca
Hadi boş orası başla. Okutacak yer yok mu?
Hemen aç kapı yaptılar. Bekliyoruz ışıkları yanmasını.
He tamam.
Dur Aras'cığım bizi bekle.
Hadi bakalım Zeynep. Daha yükseğe, daha yükseğe, yukarı doğru. Bravo Zeynep, daha yukarı, daha yukarı. Bir kere ben atayım mı? Dur deneyeyim bir kere. Aa Zeynep, gördün mü nasıl attım?
Anne top gitti.
Top nereye gitti?
Oyunda babamı yendi.
Aferin oğluma, aferin. Efe, <laughs> ah. Oğlum atma onları, tamam bitti. Bitti. Şu topu koysana. Yok yok, çocuğun topunu aldı zaten. Heh.
Teyze nasıl teyze?
Hadi Efe bekle. Oldu oldu. Başlıyor şimdi.
İzle bak şimdi. İzle, beğenirsen biz de sonra bunu oynayalım.
Tamam şimdi oldu Efe.
Ben de elle yardım etsem ne olur? Anne elle yardım etsem.
Olur olur. Ama bırak Efe de vursun.
Hızlı vur Efe, hızlı vur. Bitti herhalde. Bitti.
Bekle şimdi arkadaş biletlerini al.
Evet, biletlerimizi alalım Efe'cim, tamam mı? Bekle, acele etme, acele etme. Bekle bitsin.